Hoş geldiniz. Bugün konumuz üçgenlerde eşlik ve benzerlikten üçgenlerde eşliği işleyeceğiz. Konumuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, üçgenlerde eşlik ilk konumuz. Eşlik, iki üçgenin karşılıklı açıların ölçüleri ve karşılıklı kenarların uzunlukları eşit ise bu iki üçgen eşittir diyoruz. Ve eşlik sembolünü bakın eşittir üzeri şöyle bir dalga yapıyoruz arkadaşlar. Bu eşlik sembolü olduğunu gösteriyor. Yani iki üçgen birebir, hem iç açıları küçükten büyüğe doğru sıraladığınız zaman aynı, kenar uzunlukları da küçükten büyüğe doğru sıraladığınız zaman aynı olmak zorunda. Şimdi ABC üçgeni ile KLM iki tane üçgenimiz var. Şimdi eğer bu iki üçgen eş diyebilmeniz için bir kere açıları küçükten büyüğe doğru sıraladığınız zaman aynı olması gerekiyor. Aynı değilse eşlikten bahsedemezsiniz. Bakın noktalı açı, çizgili açı, çift çizgili açımız var. Noktalı açı, çizgili açı, çift çizgili. O zaman bu iki üçgen eş diyeceğiz. Tabii burada kenar uzunlukları falan verilmesi lazım. Şimdi bakın ABC eş KLM biçiminde gösterilir. Sıralama şu şekilde. İlk üçgeni rastgele eşlik kuralını yazarken ilk üçgeni rastgele yazıyoruz. Ondan sonra ikinci üçgeni birinci üçgene göre yazmanız gerekiyor. Yani A açısı bakın noktalı açı. Buradaki noktalı açı K açısı. B açısıyla L açısı ve C açısıyla M açısı eşit olmak zorunda. Aynı sıradaki açılar birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi eğer bu üçgenler eşse aynı açının gördüğü kenar uzunlukları da birbirine eş olmak zorunda. Yani ABC üçgeni KLM üçgenine eşse noktalı açının gördüğü BC kenarıyla noktalı açının gördüğü LM kenarı, çift çizgili açının gördüğü AC kenarıyla çift çizginin gördüğü KM kenarı ve tek çizgili açının gördüğü AB kenarıyla tek çizgili kenarın gördüğü KL kenarın uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Evet, konuyla alakalı notumuz iki üçgen arasında birebir eşleme yapıldığında bu iki üçgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit ise bu iki üçgen eşittir diyoruz. Şimdi birebir eşleme yaptığınız zaman kenarları küçükten büyüğe doğru ne yapıyorsunuz? Sıralıyorsunuz. Bakın ABC üçgeninin kenar uzunlukları 12, 14, 16. PRS üçgeninde 12, 14, 16. Bakın küçükten büyüğe doğru kenar uzunlukları aynı olduğu için bu iki üçgen eşittir diyoruz. Birinci üçgeni ABC eş PRS. Bakın birinciyi rastgele yazdık ama şuna dikkat edeceğiz. Mesela A açısının gördüğü kenar 16. Burada 16'yı gören açı P açısı. O zaman Aynı sıraya gelmek zorunda. B'nin gördüğü 14. Bakın o zaman R de 14'ü görmeli. Evet, 14'ü geliyor. C'nin gördüğü 12. Burada da S'nin gördüğü 12 birbirine eşit. Buradaki açılar da aynı şekilde birbirine eşittir arkadaşlar. Eşlik kurallarında birincisi kenar açı kenar eşlik kuralımız var. Bunları bilmek soruları daha hızlı çözmenize yardımcı olacaktır. Şimdi herhangi iki üçgen arasında birebir eşleme yapıldığında üçgenlerin iki kenarı ve bu iki kenar arasındaki açılar eşitse bu üçgenler eşittir diyoruz. Yani size iki tane kenar uzunluğu ve bu kenarların birleştiği köşedeki açıyı verecek. Bakın aynı. Ve bu kenar uzunlukları aynı. Gördüğünüz gibi. Açılar da aynı. Eğer açının gördüğü karşıdaki kenar uzunluğu da aynıysa bu iki üçgen nedir diyoruz? Eş üçgen diyoruz. O zaman ABC üçgeni eşittir. Bakın A'nın gördüğü BC kenar çift çizgili. O zaman burada D'nin çift çizgili. Bakın ilk sıraya D geldi. B'nin gördüğü yuvarlak açı. Burada da E'nin gördüğü yuvarlak açı. Ve C'nin gördüğü şurada çizgili açımız var. Çizgili açı ve burada da F'nin gördüğü çizgili açı. Aynı sırada yazmak ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? Diğer eşlik kuralımız açı kenar açı eşlik kuralı. Burada şu var. Herhangi iki üçgen arasında birebir eşleme yapıldığında bu üçgenlerin karşılıklı iki açıları ile bu açıların arasında kalan kenarları eşitse bu iki üçgen eşittir diyoruz. Yani bana iki tane açı verecek. Bakın bunlar eşit ve bu açıların arasında kalan kenar uzunlukları da birbirine eşitse bu iki üçgen eşittir diyoruz. İki açısı aynıysa üçüncü açıları nedir? Otomatikman birbirine eşittir. Çünkü üç açısı da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman A açısı çift çizgili. İlk sıraya P açısı çift çizgili. B açısı noktalı. Burada da R açısı noktalı. C açısı tek çizgili. Burada S açısı tek çizgili. Bakın aynı sırada geliyorlar. Bir diğer eşlik kuralımız kenar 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 eşlik kuralı. Herhangi iki üçgen arasında birebir eşleme yapıldığında bu iki üçgenin karşılıklı kenarları birbirine eşitse bu iki üçgen eşittir diyoruz. Şimdi birebir eşleme yaptığınız zaman kenarları küçükten büyüğe doğru sıraladığınız aynı uzunluktalarsa eş diyorsunuz. Eş kenarı gören açılarda eş olacak. Mesela bu kenarı gören B açısıyla bakın aynı uzunluktaki gören R açısı birbirine eşit olacak. Çift çizgi gören A açısı ile çift çizgi gören P açısı birbirine eşit olacak. Tek çizgi gören C açısı ile tek çizgi gören S açısı birbirine olacak. Birinci üçgeni rastgele A, B, C diye yazdım. İkinci üçgeni birinci üçgene göre yazıyorum. Bazen sorularda bakın rastgele kendiniz veya sorularda verir. Mesela B, C, A üçgeni eşittir der şöyle. İşte bakın B açısı, bakın burada noktalı koyduk. O zaman buradaki noktalı açı kim gelecek? Oraya gelecek. C açısında bakın böyle çift çizgi koydum. Buraya çift çizgi koydum. Buraya S gelecek. A açısı tek çizgili, tek çizgili P. Bakın aynı sırada olmak zorunda. O zaman BCA eş RSP olmuş oldu. Birinci örneğimize bakacak olursak yukarıdaki iki üçgen eş ise PS uzunluğu kaçtır ve eşlik kuralını yazın diyor. Şimdi 59, 50 aradaki kenar 12, 50, 59 eş dedi. O zaman 50 59 arasında kalan kenar ne olmak zorunda? 12 olmak zorunda. Üçüncü açıları da aynı olmak zorunda. Üçüncü açıyı buradan buluyoruz. 109. Burası 71 derece. Bakın buradaki bu açımız da 71 derece olmuş oldu. Eşlik kuralı. Birinci üçgeni rastgele yazıyorum. Kim? A, B, C üçgeni eşittir diyorum. Bakın A 71. Buradaki 71 derece olan R. B 59, 59 olan S. C 50, 50 olan P. R, S, P üçgeni olmuş oldu. Bakın eşlik kuralımız bu gelmiş oldu. İkinci örnek sorumuz ABCD paralel kenar ise yukarıdaki iki eş üçgeni bulunuz ve bağıntısını yazınız diyor. Şimdi bakın A, B, D ve D, C, B üçgenlerimiz var. Paralel kenarda kural neydi? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman AB ile DC eşit. Sonra AD ile ne eşit? BC de birbirine eşit. BD kenarları ortak. Başka paralel kenarda karşılıklı köşe açıları birbirine eşitti. Şimdi burada da bakın paralel kenarda doğruyu paralel iki doğruyu kesen bir doğrumuz var. Buradan şuraya biz noktalı açı dersek burası da noktalı açı olmuş oldu. Burada ne? İç ters açılar birbirine eşitti paralel doğrularda. Sonra iki açısı aynıysa üçüncü açı da otomatikman birbirine eşit oluyor. O zaman bu açılar da birbirine eşit. Bakın ilk üçgen ABD. Rastgele yazıyorum. ABD üçgeni dedik. Eşittir.
Şimdi şu üçgenden şu üçgenin benzerliğini yazacağım. Hangi üçgen? BDC'nin. Şimdi A çizgili, çizgili açımız kim burada? C. B açısı çift çizgili, çift çizgili olan kim burada? D. Ve şu üçgendeki D açısı noktalı, buradaki D açısı da noktalı olan açı da B açısı. CDB üçgeni olmuş oldu. Eğer karıştırırsanız ne yapacaksınız? Şu şekilde A, B, D diyeceksiniz. Noktalı, çizgili, çift çizgili. Sonra tekrar şu şekilde B, D, C diyeceksiniz. Çizgili, noktalı, çift çizgili açı diyerek düzgün bir şekilde eşlik kuralını yazacaksınız. Evet, üçüncü sorumuz. ARP eşkenar üçgen ve BR ile PC birbirine eşit ise eş üçgenleri ve eşlik şartı bulun diyor. Şimdi A, bakın takip ediyoruz. A, R, P üçgeni. O zaman şurayı tamamlıyoruz. Burası bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. İç açıları 60'ar derece. Sonra bakın BR ile ne yaptık? PC birbirine eşit oldu. Şimdi bakın bu üçgende burası 60 derece ise şurası 120 derece. Burası 60 derece ise şurası 120 derece. Bakın iki tane kenar uzunluğu çizgili, çift çizgili, çizgili, çift çizgili. Aradaki açılar ne oldu? 120 120 eş oldu. O zaman bu eş iki üçgen. O zaman buradaki ilk üçgen ABR ile APC nedir? Eşittir diyeceğiz. Eşlik kuralını yazıyorum. ABR üçgeni eşittir. Birinciye göre ikinci yazacağız. Bakın buradaki ABR'de şuradaki A'mız bakın çizgili kenarı BR'yi görüyor. Burada çizgili kenar PC. Onu gören yine kim? Burada A açısı oluyor. Buradaki B bizim nereyi görüyor? Çift çizgili kenarı görüyor. Burada çift çizgili kenarı gören C. O zaman bu sıraya C geldi. R'miz 120 derece. 120 derece olan da burada P. Bakın eşlik kuralını yazmışız. ABR eşittir ACP üçgeni olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.